Neymiş? Açık silelim bir. Kat bakalım.
Ya bir şey olmaz ya.
Allah Allah.
Bıçağı getir ver bak buraya gel.
Burada burada.
Ay sen gel. Ha sen buraya geleceksin.
Sen ne yapıyorsun abla orada? Orayı burayı kazıp durursun.
Onlara baksana. Çok güzeller ya. Gerçekten de çok güzeller.
Baba şurayı biraz deşelesene.
Gel sen gel. 6 7 tane bak.
Vallahi ben gitmedim.
Anne benim
Oo, aynı yerde bak.
Mustafa Mustafa.
Maşallah maşallah.
Buldum, ben buldum.
Geliyorum.
Abla.
Fatma sen şuraya
Abla gel.
Şuraya bak şuraya.
Geliyorum.
Ben de buldum.
Allah nasip.
Hazine mi bu? Abo buralarda ne kadar çok varmış.
Sessiz ol Mustafa.
İyi tamam.
Mustafa bak bak.
Bakın.
Bak bak.
Dur geliyorum.
Bak bak. Ben hazine buldum Mustafa.
Mustafa ölçek.
Anne.
Oo.
Sessiz olun.
Sana.
Oğlum sessiz ol.
Dur. Bu cuvarı oraya atayım.
Koş babamdan bıçağı al gel. Yasin.
Benim olduğum yer
Koş dedenden bıçağı al gel.
Sen direkt baban çağır.
Merak et bak. Şey yediverim ben. Benim
Anne bu benim nasibim. Ben ilk ben buldum burada.
hayayı. Tamam sen buldun da. Hani benim gittiğim boş değildir.
Koş deden çağır gel.
Koş dedeni çağır Yasin.
Bıçak getir dedi de.
Koş dedeni çağır.
Deden çağır koş.
Orayla beri
Deden çağır gel Yasin hadi.
Çaktırmadan çağır.
Çaktırmadan karılara.
Oğlum ne yaptın?
Ort kadından mı be?
Evet arkadaşlar görüyorsunuz. Şu anda bolluğu şöyle.
Hangi karılar var anne orada?
Bilmiyorum ki.
Herkes var. Bütün karılar gelmiş. <coughs> Baba gel baba.
Ben bıçağı alıp geldim. Ben keseyim mi? Ben kesecektim ya.
Maşallah.
Mustafa.
Hani lan? Yok.
Küçük altın.
Aha.
Dur dur.
Hani kızım?
Oh ya Mustafa ya.
Ha, bir tane var.
Ta ordu var kızım. Oraya tutma. Abi.
Baba.
Sessiz olun.
Millet hazine bulmuş gibi seviniyor ya.
Ses getirmeyin. Ama hazine bu ya. Mustafa. Aha bak bir toprağın içinde.
Baba.
Poşet al gel poşet. Poşet al gel.
Bıçağı getir ver be.
Burada.
Bıçak burada burada.
Bende.
Mehmet.
Ana o poşeti yanaştır biraz bir.
Teyze.
Dur. İşi hunna hül kessile iyi olacak.
Abla.
Bıçak.
Avuç avuç.
Mehmet ne diyor? Eline işi.
Babam nerede?